Selam. Edebiyattan Sinemaya serimizin ikinci videosu için buradayız ve bugünkü konumuz 1984. Bu yüzden de keyfim epey yerinde aslında. 1984 George Orwell'ın 1948 yılında kaleme aldığı distopik bir romanı. Adını ise 1948'in son iki rakamının yer değiştirmesinden alıyor. Yani yazarımız 1984 yılına özellikle işaret etmiyor. Hatta kitabın ilk bölümünde karakterimiz Winston günlüğüne tarih yazarken 1984 tarihini atıyor. Ancak bundan emin olmadığını söylüyor. Çünkü bu distopyanın yapısı gereği her şey devlet eliyle düzeltiliyor, değiştiriliyor, bilgiler yeniden, yeniden, yeniden ve yeniden yazılıyor. Hatta Winston da bu işlemlerin yapıldığı bakanlıkta çalışıyor. Genellikle distopyalardan bir öge atılır ve distopyalar bu şekilde oluşturulur. Var olan dünyadan atılan ögenin yokluğu karanlık bir dünyaya yol açar. 1984'te atılan öge ise özgürlük. İnsanlar özgür değiller fikirlerinde, hayatlarında, düşüncelerinde hiçbir şeyde özgür değiller. Hatta bu kitapta düşünce suçu diye bir şeyden bahsediliyor. İnsanlar istedikleri gibi düşünemiyorlar, istedikleri gibi yaşayamıyorlar. Ancak burada öyle bir baskıdan bahsediliyor ki birçok karakter bu baskıdan şikayetçi bile değil. Bu özgürlüğün alındığı dünya olağan ve normal gözüküyor. Distopyaların en güzel özelliği budur. İçinde yaşayan insanlar genellikle onun normal, olağan, hatta olabilecek en iyi düzen olduğunu düşünürler. 1984 bunun en iyi anlatıldığı romanlardan biri. Yalnızca bir roman da değil, hem yazıldığı dönem için hem de günümüz için bir sosyal eleştiri, ülkeleri, devletleri, yönetim şekillerini, halkları eleştiren bir roman 1984. Bu yüzden yazılış amacı 1984'ün insanlarını uyarmak değil, tüm insanlara olabilecekleri göstermek. 1984 detaylarıyla, anlatımıyla, direkt söyledikleriyle ve örtük anlamlarıyla çok değerli bir eser. Distopyanın bence en önemli eserlerinden biri. Özellikle her yetişkinin okuması gerektiğini düşündüğüm kitaplardan da biri aynı zamanda. Ben 2 ya da 3 kez okudum 1984'ü. Aynı zamanda Can Yayınları'ndan çıkan çizgi roman versiyonunu da okudum. Çizgi roman versiyonu için Instagram'da ve bir YouTube videomda, şuralara bir yere videoyu da bırakırım. Şöyle bir şey söylemiştim. Çizgi romanlar kitaptaki bütün detayları aktaramayabilirler, eksik kalabilirler, her olaya yer veremeyebilirler ya da bizim kitabı okurken çözümlediğimiz her ince detayı çizgi romanda bulmamız pek mümkün olmayabilir. Bunlar sadece çizgi roman için geçerli değil, bunlar filmler için de geçerli. Çünkü uyarlama filmlerden bazen çok fazla şey bekleyebiliyoruz. Kitabı okurken çok fazla minik detaya ve çok fazla irili ufaklı ana şahit oluyoruz. Kitapla çok fazla vakit geçiriyoruz ve bütün bunları filmde de görmeyi istiyoruz.
Yani bu isteğimden asla vazgeçemiyorum maalesef ki ama böyle olmaması gerektiğinin en azından farkındayım. Oysa filmlerin de tıpkı çizgi romanlarda olduğu gibi bütün detayları incelemesi, bütün detayları barındırması pek mümkün değil. Bu konuya yeniden geliriz ama öncesinde 1984'ün filminden bahsedelim. 1984'ün filmi 1984 yılında vizyona giriyor. Aynı zamanda romanın Türkçe çevirisi de 1984 yılında Can Yayınları'ndan çıkıyor. Muhtemelen bu ikisindeki tarih seçimi de tesadüfi değildi. Hem filmin yapım ekibi hem de Can Yayınları bundan epey keyif almış olmalı. Düşünüldüğünde 1984 epey eski bir film. Bu yüzden Fahrenheit 451'de olduğu gibi bunda da birçok şeyin hayal ettiğimden daha farklı filme aktarılacağını düşünmüştüm. Çünkü distopyalar gelecek anlatılarıdır ve herkes kendi yaşadığı toplumun geleceğini anlatır. 1984 yılında hayal edilen bir gelecekle benim hayal ettiğim geleceğin farklı olabileceğini düşünmüştüm. Çünkü Fahrenheit 451'in filmlerinde bunun böyle olduğunu görmüştüm. Oysa bu konuda film beni epey şaşırttı çünkü mekanlarıyla, olaylarıyla büyük bir oranda aklımda canlandırdığım gibiydi. Bu tutarlılığı filmin en ama en sevdiğim yanıydı. Fahrenheit 451'in filmlerini eleştirirken kitaba sadık kalınmadığından bahsetmiştim. Kurgunun çok fazla yara aldığından, sürekli değiştirildiğinden, kurguda olmayan şeylerin varmış gibi eklendiğinden ve çok önemli olan olaylarla karakterlerin çıkarıldığından bahsetmiştim. 1984'te bunun gibi müdahaleleri neredeyse hiç görmedim. Olaylar, karakterler, hatta diyaloglar kitaptakiyle %95 oranında belki. Bu oranı tamamen atıyorum, matematiksel bir hesap yapmadım ama öyle hissettiriyor. Tutarlıydı. Filmdeki birçok sahne kitapta bulunduğu gibiydi ya da en azından benim okurken aklımda canlandırdığım gibiydi. Evet, eksik sahneler vardı, eksik detaylar vardı ama bence kitaptaki en önemli detaylar diyebileceğim ve bu filmi ben çekmiş olsaydım mutlaka yer alması gerekir diyeceğim sahneler filmde bulunuyordu. Kitabın bütünlüğünü, akışını bozmadan bir uyarlama yapıldığını canı gönülden söyleyebilirim. Bununla birlikte belki filmin şöyle bir problemi olabilir. Film çok hızlı akıyor. Zaten 2 saatin altında bir süreye sahip ve çok fazla olayı anlatıyor. Gördüğünüz üzere 1984 300 küsür sayfalık kalın sayılabilecek bir kitap. Oysa film bu kadar fazla süreye haliyle de alana sahip değil. Ama kitapta bulunan birçok detayı ve olayı anlatıyordu. Bu da olaylar arasında çok hızlı geçişlere sebep olmuştu. Kitabı ve çizgi romanı daha önce okuduğum için ben nelerin eksik olduğunu tam olarak kavrayamamış olabilirim. Ben sebep sonuçları zaten biliyordum. Bu yüzden de kurgu benim kafamda havada kalmadı. Her şey yerli yerine oturmuştu. Çünkü ben zaten neyin nereden geldiğini, neden olduğunu ve nereye varacağını bilerek bu filmi izlemiştim.
Daha önce kitabı okumayan bir insan için bu böyle olur mu? Bunu bilemiyorum. Çünkü daha önce kitabı okumadıysanız sebeplerle sonuçların arasında bir bölük pörçüklük olduğunu düşünebilirsiniz filmi izlediğinizde. Bu kısımlar çok hızlı geçti, hatta bazı noktalara değinilmediği için bazı şeyler havada kalabilir ya da tamamen sebepsizce o noktaya gelinmiş hissi veriyor olabilir. Bence 1984'ün filmi kitabı okuduktan sonra izlenebilecek güzel uyarlamalardan biri. Ama kitabı okumadan bu filmi izlediğinizde aynı hissi almayabilirsiniz. Bununla birlikte film görsel olarak çok başarılıydı. Dönemi ve şartları güzel anlatıyordu. Oldukça da akıcı bir filmdi. Muhtemelen hiçbir fikriniz olmasa dahi izlerken keyif alacaksınızdır. Tabii ki bir edebiyat okuru olarak ve distopyaları çok seven bir insan olarak daha fazla detay görmeyi bekliyorum. Daha önceki videomda bahsetmiştim. Distopyalarda kadın karakterler çok önemlidir, çocuk karakterler çok önemlidir. Distopyalarda en basit, küçücük dediğimiz detay bile, Winston'ın satın aldığı o obje bile aslında birçok şeyi anlatır. Ama bu bir edebiyatçı için bu kadar önemlidir. Normal bir okur büyük oranda bunlara dikkat bile etmez. Okurlar bunlara dikkat etseler bile tüm bunları filmlerde aktarmak pek mümkün olmayabilir. Bu noktada ne kadar detayları seven bir insan olsam da 1984 filminin hakkını vermek zorundayım. Bence kitap için olabilecek iyi uyarlamalardan biriydi. Birçok detaya yer verilmişti. Mesela kadın karakterler kitapta olduğu gibi anlatılıyordu. Ne eklemeler vardı, ne çıkarmalar vardı. Yani Fahrenheit 451'de olduğu gibi karakterin adını değiştirmek ya da 3-5 sayfa yer alan karakteri bütün metne, bütün filme yaymak gibi bir kurgusal değişikliğe gidilmemişti. Karakterler kitapta ne oranda varlarsa ve nasıl bir görev edinmişlerse filmde de aşağı yukarı o şekilde yer alıyorlardı. Tüm bunları çocuk karakterler için de söyleyebiliyorum. Çocuk karakterlerin kitapta aldıkları yerle filmde aldıkları yerde aşağı yukarı aynıydı. Bu benim filmde özellikle hoşuma giden noktalar arasında bulunuyor. Bence 1984 filmi kitabının yerini tutabilecek bir eser değildi ama bana hangi film uyarlandığı kitabın yerini tutar gibi bir soru sorsanız buna da verebileceğim pek bir cevap yok. Çünkü bunu karşılayabilecek bir film olduğunu tam olarak düşünmüyorum. Belki kitabıyla aynı hazzı veriyor olabilir ama onun yerini zaten tutamaz. Bu yüzden uyarlama filmden beklentim tam olarak bu da olmuyor. 1984 filmi bence kitabın büyük oranda ve doğru bir şekilde anlatıldığı, izlenilebilir bir film olmuş. Hangi açıdan bakarsak bakalım, tabii ki benim tercihim kitabı okumak olur. Çünkü oradaki anlatının derinliğini asla bu filmde bulmamız mümkün değil. Ama izlediğim kötü uyarlamalardan sonra böyle bir uyarlama görmek bence gayet güzeldi. Eğer 1984'ü okuduysanız ve filmi izleyip izlememek konusunda tereddütünüz varsa ben izlemenizi öneririm. Aynı zamanda kitabı okuduysanız ve daha fazla detaya, bu kitapla ilgili daha fazla bilgiye hakim olmak istiyorsanız Size şu iki bölümlük podcast'i de öneririm. Eğer kitabı okumadıysanız ve filmi izleyerek de bu hazzı alabilir miyim diye soruyorsanız hayır. <laughs> Lütfen kitabı okuyun. Ama yok, biz kitabı okumayacağız, böyle bir planımız hiç yok ve asla böyle bir şeye niyetlenmedik <laughs> diyorsanız filmi izlemek de bir seçenek olabilir. Ama dediğim gibi bazı şeyler havada kalacaktır ve bazı şeylerin çok hızlı geçtiğini filmi izlediğinizde göreceksiniz. Hem filmle hem de kitapla ilgili söylemek istediklerim bunlar. Umarım bundan sonra izlediğim uyarlama filmler de en az 1984 kadar güzel olur. Özellikle izlememi istediğiniz uyarlama filmler varsa yorumlara yazabilirsiniz. 1984'ü okuduysanız ya da filmlerini izlediyseniz ya da bahsettiğim podcastleri dinlediyseniz de yorumlarda buluşabiliriz. Bu kadar. Öncelikle okumanızı, sonra da eğer isterseniz izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.